Evet, Sayın Baysal'ı ve kızımız Ece'yi daha evvelden tanıyorum. Bundan bir sene evvel Türk mutfağı ile ilgili yaptığımız bir çalışmada kitabı bize göstermişti. Çok da etkilenmiştik. Bitmiş halde görmek ve ödül kazandığını görmek hakikaten mutlu etti bizi. Muğla Valiliği olarak bundan 2 sene evvel başlattığımız bir çalışmayla turizm alanında özellikle kültür turizminin geliştirilmesi için kazı başkanlıklarımıza yaptığımız katkıyla epey bir mesafe aldık. Önümüzdeki 2023 yılını kültür rotalarına ayıracaklar, kültür turizmine ağırlık verecekler. Görürüz hem de bundan sonra yapacaklarıyla ilgili olarak da beraber görüşeceğiz. Hem ortak projelerde hem de onların yaptıklarına destek manasında herkesin yanında olacağımızı belirtiyorum.
Çalışmalarımızla tespitlerini yaparak 267 yemeğin tespitleri yapıldı ve ileriye dönük de bu Marmaris'in gastronomi anlamında çok büyük kaynak teşkil ediyor. Çalışma hem ülkem adına hem de Marmaris'im adına çok büyük başarıdır. Marmaris'in dünyaya açılan penceresi olmuştur. Bu ödül 1560 kitap arasından kültür mirası olarak Türkiye birinci olmuş, 15 birinci vardır. Ve 15 birinciden birisi de Türkiye'den Kapurcuk Kültür Gastronomi kitabıdır. Emeği geçen değerli büyüklerime de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Bu çalışmaya başlarken bizim öncelikli amacımız bölgemizin zengin kültürel mirasını, geleneklerini ve tariflerini kayıt altına almaktı. Burada olan değerli büyüklerimizle harika bir iş çıkardık. Çok güzel veriler elde ettik. Sadece bu bile bizim için bir gurur kaynağı aslında. Marmaris'in köylerinin kültür ve gastronomi haritasını hazırladık.
Bu apiterapi ve fitoterapi merkezi bölgemizin bal evi.